Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hedef O Kupa serimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bu videoda grup maçlarına başlıyoruz ve altı tane maçımız var biliyorsunuz. Üçünü bu videoda oynayacağım. Diğer üçünü de bir sonraki videoda oynayacağım. Grubumuz böyle: Chelsea, Juventus, Benfica. Chelsea ve Juventus gibi iki baba takımdan bir tanesini net elememiz gerekiyor. Benfica'yı zaten hiç saymıyorum, onu da elememiz gerekiyor ama Chelsea ve Juventus Benfica'ya nazaran daha zorlu takımlar. O yüzden onları söylüyorum. Chelsea ve Juventus'tan birini net elememiz gerekiyor. Bir üst tura çıkabilmemiz için çok zorlu olacak. Önümüzde altı tane final maçı var gibi düşünebiliriz bunu. Kadrom bu şekilde. Maçlara bu kadroyla çıkacağım. Büyük ihtimalle değişik belki birkaç tane olabilir. Ee, ama genel olarak bu kadro olacak. N'Koudou solda, Aboubakar ortada, Mensah sağ kanatta, Ghezzal ofansif orta sahada olacak. Neden bunların mevkileri değişik diye muhtemelen soruyorsunuzdur içinizden. Ee, buna şöyle bir cevap verebilirim. Ben kendi oyunuma hani rahat etmek istiyorum. Ben kendim nasıl oynuyorsam oyun tarzıma daha uygun olmasını istiyorum. Ee, burada pasör bir oyuncunun olmasını istiyorum. Burada hani Mensah veya Ljajic'ten ziyade Ghezzal'ı tercih ederim. Ee, ki Ghezzal sağ kanatta birçok kez denedim. Ben takımla birlikte alışmak için birçok kez maç yaptım. Ee, Ghezzal'ı burada daha iyi kullanabildiğimi öğrendim. Mensah sağ kanatta olacak. Orada hani en azından ileride top tutabilmesi amacıyla burada Ghezzal'ı denedim. Topu tutamıyor maalesef. Ee, orada sol bek geliyor. Rakibin sol beki geldiği zaman e, veya sol kanadı geldiği zaman direkt Ghezzal'dan çok rahat topu alabiliyor. Ee, Mensah Ghezzal'a nazaran birazcık daha fizikli bir oyuncu. O yüzden topu rahat rahat vermiyor. O yüzden Mensah'ı kullandım orada. E, kadro bu şekilde. Bir de ilginç bir şey daha var. Montero Vida var. Sadece stoper olarak Beşiktaş'ta başka kimse yok. Ben burada e, Wellington'u kullanmayı düşünüyordum ama Wellington yok. FIFA'da yok. Komple yok yani. Wellington kaybolmuş. Uçmuş gitmiş yani. Bakın yedeklerde de yok. Nedenini bilmiyorum. Bilen varsa yorumlara yazsın. Gerçekten çok ilginç. O yüzden kadrom bu şekilde olacak. Yani bu tandemi bozmayacağım. Çünkü başka stoperimiz de yok. Belki Necip. Belki bunlardan biri kırmızı kart görürse Necip oynayacak. Onun dışında e, başka stoperimiz yok zaten. Sağ bek asla değişmeyecek. Sol bekimiz de aynı şekilde. Belki Rıdvan birkaç e, maçta süre alabilir. Kalede zaten Ersin biliyorsunuz. Çok fazla uzatmaya da gerek yok. İlk maçımız Beşiktaş-Chelsea. İçeride oynayacağız. Hedef üç puan. Ancak rakip Chelsea. Formalar niye böyle ya? Niye mavi giyiyor onlar?
Alternatif. Evet, bunu giysinler yani. Niye mavi giyiyorlar ki? Onların evi değil, bizim evimiz. Kadroları zaten hepimiz biliyoruz. Çok zor. Beşiktaş Şampiyonlar Ligi serüveni başlasın. Haydi bakalım. Haydi Beşiktaş. İnşallah kupayı Türkiye'ye getireceğiz bu sefer. Bu arada üstümdeki tişört görüyorsunuz. Bir abonemden geldi bana. Çok değerli bir hediye benim için. Deniz the Menace gönderdi bunu bana. Deniz, çok teşekkür ederim bu hediye için. Severek giyeceğim ve giydikçe seni hatırlayacağım. Ayrıyeten maça geçmeden önce sizlerden küçük bir isteğim var. Eğer videoları beğeniyorsanız ve Hedef O Kupa videolarının devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Like atın. Lütfen. Teşekkürler. Seremoni. İşte görüyorsunuz. Kara Kartal evinde Chelsea'yi ağırlıyor. Bir galibiyet fena olmaz. Buraları geçiyorum. Vida Montero ikilisi ee, inşallah hata yapmazlar. Tüm takım hata yapmaz. Haydi Beşiktaş diyoruz. Kupayı inşallah alacağız ve Türkiye'ye getireceğiz. Haydi bakalım. Ağır kaldın. Çok ağır kaldın. Çok güzel. Harika. Ghezzal'aydı o pas ama neyse hadi. Müdahale için yuvarlığa bastım. Gitti dışarı vurdu. FIFA'nın artık buna bir çözüm bulması lazım. Yani top bize geçtiği zaman o hamleyi yapmamalı. Biz topu almak için orada yuvarlağı kullanıyoruz. Of of of. Rosie indir şunu. Dışarıda. Dışarıda. Dışarıda olsa ne yazar? Yine atacak ki. Allah'ım Allah'ım. Kapatın. Dışarı vurdu. Out. Of, direkten geldi vallahi. Biraz daha temkinli oynamamız lazım. O değil abi, o değil ya. Ona değildi pas ya. Şöyle saçma sapan pas hatalarına çıldırıyorum ya. O değil abi ya. Saçma sapan şimdi kalemizde tehlike yarattık ya.
Pas hatası yapmasak şaşacağım yani. Vida bravo. Abi şurada bak sprint atacak bir adam yok yani. Aboubakar onu yapamıyor. Ağır kalıyor işte. Orada sprint atacak biri olsa, top koparıp gitse mesela. Mesela. Olmuyor işte. Başka şeyler denemek gerekiyor. Deme offside deme. Offside. Offside. Gezal. Hadi be. Ya var ya, şu pozisyon bizim kaleye olsa kalecinin sırtına çarpıp girmişti biliyor musunuz? Ama öyle değil. Adam sırtıyla tutuyor. Bravo Ersin. Ensakala harika aldı önüne. Hadi çıkalım. Tekte abi, tekte. Tekte kontrol etmeden. Bravo. Gezal. At arkaya. Çok güzel. Mensah yürü. Mensah kaleci dönen top. N'Koudou niye vurmadın? Döndür geri. Çok güzel. Atiba. Değişiklik yapma zamanı geldi. Ya abi istediğimiz pozisyonları bulamıyoruz ki ya. Douglas'ı alacağım. Gökhan Töre diyeceğim. N'Koudou çıksa mı? Ve N'Koudou kalsın hadi. Ljajic diyeceğim. Şu topu şuradan alalım. Onu yapmayacaktın. Onu, onu yapma. Onu yapma. Bravo Montero. Vur kafayı. Çok güzel. Gezal. Çok iyi. At arkaya. Yok artık. Havadaki pası bile kesiyorlar. Bravo Vida. Ne oldu? Ne oluyor ya? Ne oldu abi? Topu aldım.
Ben böyle bir şey görmedim. Resmen maçı kazandırmak için ben böyle bir şey görmedim. Adam da takacak değil mi frikikten? Takacak. Bravo Ersin be. Kapatın ama. Bitti. Yok böyle bir şey ya. Topa müdahale ne zamandır faul? Yeter. Yeter. En son finalde de böyle bir pozisyonla kupayı almamızı engellediniz. Yeter artık. Yeter. Az kalsın bir puandan da oluyorduk. Bravo Ersin. Saçma sapan bir de kırmızı yedik ya. Abi stoperimiz yok. Necip oynayacak. Ne olmuş grup maçları? Benfica Juventus'u yenmiş. İkinci maça geçeceğiz. Benfica maçı. Uf, formalar çok karışıyor. Biz şu siyah formayı giyelim. Bunlar kırmızıyı giysinler. Necip oynayacak stoperde. Portekiz'de yağmurlu bir Şampiyonlar Ligi akşamı. Benfica Beşiktaş. üç puan almamız lazım ama inşallah defanstan dolayı bir sıkıntı yaşamayız. Saçma sapan bir kırmızı kart yedik. Yine on bir kişiyiz. Bir eksimiz yok. İnşallah kazanacağız. Gol be! Bir an geçmeyecek zannettim var ya. Araya stoper mustoper girecek zannettim. Öyle olmadı. Sonra vurduktan sonra kaleciye çarpar dışarı gider diye düşündüm. Öyle de olmadı ve top ağlara gitti. Çok mutluyum ya. Oh, çok şükür. İlk golümüz böyle geldi. Zaten gol olmasa penaltı yani. Kaleci net bir şekilde düşürüyor oyuncuyu. Güzel bir gol. Aboubakar attı. Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk golü oldu bu. Gezal yemedi çalımı.
Of. Rozier yetiş. Hayır. Abi gole bak ya. Yediğimiz ilk gol oluyor bu. Gole bak. Adam havada yürümüş resmen. Durumlar sıkıntılı. Necip al onu. Enkudu. Joseph. Yapma. İşte onu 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 yapma. Çok boşluk vermişiz. Bir anda bir sıfırdan iki bir geri düştük. İlk yarı bitti. İkinci yarıda iki tane gol atmamız lazım. Galibiyetten başka bir şey düşünemiyorum. Bu kadar kötü bir takıma karşı kazanmamız lazım. Hadi abi. İşte bu. Al topu. Al topu abi. Dönüyoruz. Haydi. Hem biz dönüyoruz hem de skoru döndürüyoruz. Ama değişiklik şart. Abubakar çünkü gitmiyor yani. Bu golün üstüne üç tane değişiklik güzel olabilir. Ghezzal'a bakın. Ghezzal bitmiş. Ghezzal yerine Ljajic diyelim. Burada Gökhan Töre diyelim. Buraya da Oğuzhan Özyakup diyelim. Umarım güzel değişiklikler olur. Ya da bir saniye. Şöyle yapacağım. Ghezzal'ı tekrar oyuna alacağım. Ljajic'i böyle çekeceğim. Mensah'ı mı çeksem buraya acaba? Yok. Ghezzal kalsın. Umarım pişman olmam bu karardan. Douglas girsin sağ kanada. Hadi bakalım. Çünkü bir gol daha istiyorsak orta sahayı değil kanada takviye yapmamız lazım.
Arkaya bir pas. Rafa. Necip. Ne oldu? Ne oldu abi? Rafa mı düştü? Kırmızı kart. Allah'ım üç değişiklikten sonra kırmızı kart. Çok güzel oldu ya. Harika oldu. Haydi Ersin. Biliyordum böyle bir şey olacağını. Çok güzel oldu. Aferin. Bravo. Gezal. Yolla işte aradan. Of of. Geçiyorum arkadaşlar. Tekrarını izlemek isteyenler geri sarabilir. Tahammülüm kalmadı artık. Yapıştır. Abi üstüne değil ya. Plaseye basıyorum ya. Üstüne vuruyorsun Gezal. Soluna çekip vuruyorsan ayak içi uzak köşeye vurman lazım. Of ya. Moralim çok bozuk ya. Yürü git abi ya. Uf, bir dahaki rakibimiz de Juventus yani. Vida gelecek. Sol bek yok. Rıdvan'la oynamaya çalışacağım. Son sıradayız. Benfica altı puan yaptı ya. Hiç uzatmak istemedim. Direkt maça başlayalım. Yani galibiyetten başka bir şey düşünemiyorum. Ya galibiyet alsak bile dört puan olacak. Şu anda bayağı Benfica deplasmanından hadi bir puan desek, Chelsea maçından üç puan desek dört puan kaçırdık yani. Şu iki maçı unutalım. Ve güzel bir oyun oynayalım ne olur. Bravo Atiba.
Faul. Ne oldu? Buradan da kırmızı kart çıkart ha. Çok iyi pasta. Bravo Rıdvan. Önünde boşluk var galiba.
Sconsigliamo al gentile pubblico l'acquisto di biglietti da qualsiasi fonte non ufficiale, così da evitare possibili truffe.
Yürüyebilir mi? Yürümeli. Abi ne yapıyorsun? Oradan gelen Atiba mıydı? Kim geldi? Biri geldi. Abi direkt vursana. Niye onu seçmiyorsun? Topun yanından geçti gitti ya. Harika. Gezal bırak önüne. Çak onu. İşte bu. Al abi. Al, devam edeceğiz. Al, devam edeceğiz. Şuradan üç puan çıkartmamız şart. Neden öyle baktı? Yani neden ki yani? Neden topu almadı da öyle yanından gitti yani? Rıdvan. Abi neden kaleciye geri dönüyorsun ya? Of! Ben oraya geleceğini tahmin edemedim ya. Ya abi şuradan kaleciye mi dönülür ya? Hayatımda yediğim en salak gol yani. Anlatmaya da gerek yok.
Ha segnato la formazione di casa
Unutmak istiyorum o golü. Ronaldo'nun da hayatında attığı en kolay gol olmuştur yani.
Cristiano Ronaldo.
Ya FIFA'da şu ana kadar yediğim en salak gol yani. Yok yok, hiçbir şey yok. At arkaya. Yürü abi. Yürü. Ama çabuk al abi. Açıyı kaybettin. Of ya. Mensah. Hadi.
Hemen değişiklik yapmam lazım. Mensah yorulmuş. N'Koudou da yorulmuş aslında. İki tane kanat olsa. Gerçi şöyle yapabilir. Abubakar da Abubakar da yorgun. Gökhan Töre diyeceğim. Ee, Mensah'ı böyle çekeceğim. Douglas ve Ljajic'i de böyle oynatacağım. Hadi bakalım. Kafa ve gol! Mensah! Mensah! Hiç beklemiyordum bu golü. Vida'ya doğru gönderdim. Ama Mensah vurdu, gol attı. Beklenmedik anda bir anda girdi ve gol attı. Hem de arkasında Ronaldo varmış yani. Aman aman aman. Aman abi aman, öyle saçma sapan bir gol yemeyelim yine. Hadi be. Geçmedi. Bitir. Bitir bitir bitir, ne olur bitir, ne olur bitir, ne olur bitir. Bitir artık. Bitir lan. <laughs> Bitir lan bitir. Bitir lan. Lan bitir lan bitir. Oh. Çok şükür. Vallahi iki iki oluyordu ya. Oh, son anda kurtulduk ya. Juventus deplasmanında kazanıyoruz. Evimizde sıfır sıfır kaldık. Benfica deplasmanında dört yedik ama Juventus deplasmanında kazandık. Ulan yediğim golü hatırladıkça çıldırıyorum yani. Aklıma geldikçe çıldırıyorum. Yok böyle bir şey ya. Kaleciye dönüyor, o Ronaldo'ya paslıyor falan. Bir de hareketli falan pasladı herhalde. Tam hatırlamıyorum. Son puan durumu bu şekilde. Benfica lider, kaybetmiş. Chelsea kazanmış. Biz de kazandık. Vallahi grup Arap saçına döndü yani. Geri kalan üç maçta neler olacak hep birlikte göreceğiz. Videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, yani beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Maçlar hakkındaki yorumlarınızı aşağıdaki yorumlar kısmına bekliyorum. Eleştirileriniz varsa da hakarete varmayacak şekilde yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bütün eleştirileri okuyacağım ve ona göre oyunumu düzeltmeye çalışacağım. Elbette biliyorum ki ben de mükemmel oynamıyorum. O yüzden sizin bakış açınız benim için çok önemli. Görüşlerinizi yazarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir de katıl butonumuz var. Katıl butonundan da kanalımıza destek ve üye olabilirsiniz. Son olarak da beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ekranda da çıkmıştır.
Takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.